İyi günler değerli takipçilerim. Tarihimiz bir Ağustos iki bin yirmi üç Salı, saat şu anda on altı kırk beş. Bu hafta vizyonda olan filmler. yedi Temmuz iki bin yirmi üç Kaptan Pengu ve Arkadaşları üç, Buz Mandası Efsanesi. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Bulmaca Kulesi iki, Eve Dönüş. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Lilith Cinleri. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Örümcek Ağı. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki Kaptan Pengu ve Arkadaşları iki. yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç Prenses ve Drakula. yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç Barbie. yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç Oppenheimer. yirmi bir Nisan iki bin yirmi üç Üçlü Pürüz. iki Aralık iki bin yirmi iki Çakallarla Dans altı. on altı Haziran iki bin yirmi üç Elemental. Doğanın Güçleri. on dört Temmuz iki bin yirmi üç Mission Impossible. Ölümcül Hesaplaşma birinci Bölüm. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda dört Ağustos iki bin yirmi üç Venüs'te görüşürüz. dört Ağustos iki bin yirmi üç Ruby'nin Ailesi. dört Ağustos iki bin yirmi üç Orman Çocuğu. Güç Uyanıyor. dört Ağustos iki bin yirmi üç Mir. Anka. dört Ağustos iki bin yirmi üç Nefes Alma. dört Ağustos iki bin yirmi üç Başkalarının Çocukları. dört Ağustos iki bin yirmi üç Ninja Kaplumbağalar. Mutant Kargaşası. dört Ağustos iki bin yirmi üç Meg iki, Çukur. Lanetli Miras. Yanlış Adres. İzlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.